Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere herhangi bir program yani yazılım kullanmadan bir uygulamanın çalışmasını nasıl engelleriz, kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Özellikle aile içerisinde ortak kullanılan bilgisayarlarda belirli uygulamaların yani programların çalışmasına kısıtlama getirilmek istenebilir. Bunu yapmanın en kolay yolu ise Windows'un Single Language ve Home sürümlerinde bulunmayan yerel grup ilkesi düzenleyicisini kullanmaktır. Gel gelelim çoğu kullanıcı daha uygun fiyatlı olduğu için Home veya Single Language kullanıyor. Bu sebepledir ki biz de yasaklamayı Registry üzerinden yapacağız. Bakınız arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Hemen başlığımıza bir gidelim. Bir uygulamanın çalışmasını programsız yasaklamak. Burada bakınız şurada bir registry anahtarı vermişiz. Buraya arkadaşlar gitmek için ben bir ufak eklenti kullanıyorum. RegJump isminde çıkan uyarıya evet dedik. Evet, şimdi Explorer anahtarına geldik. Bunu sağ tıklıyoruz. Yeni anahtar diyoruz ve DisallowRun isminde bir alt anahtar oluşturuyoruz. Ardından sağ taraftaki boşluğa sağ tıklayıp yeni dize değeri diyoruz. Buna da bir diyelim. Şimdi yasaklamak istediğimiz uygulamanın ismini tam olarak şuradaki boşluğa yani değer verisi kısmına girmemiz gerekmektedir. Diyelim Firefox'u yasaklayacağız. Bunu sağ tıklıyoruz. Ardından özellikler diyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Buradan da ismi bir kopyalayalım ki hata yapmamış olalım. Yeniden adlandır diyelim ve Firefox exe ismini kopyalayalım. Bire çift tıklıyoruz. Değer verisi olarak Firefox exe'yi girdik. Tamam. Firefox exe'yi çalıştırmaya kalkalım. Bilgisayarınızı etkileyen kısıtlamalar nedeniyle bu işlem iptal edildi. Lütfen sistem yöneticinize başvurun dedi. Tamam diyoruz. Peki yasağı nasıl kaldıracağız? Bakınız arkadaşlar. Şuradaki biri sil dediğimiz anda Firefox'u tıkladığımızda otomatik olarak açılacaktır. Herhangi bir program kullanmadık gördüğünüz gibi. Birden fazla programı yasaklarkense aynı taktiği uygulayacağız. Yeni dize değeri, buna bir diyoruz. Diyelim ki bir tane daha oluşturalım. Buna da iki diyelim. Bu sefer farklı bir şey yapalım. Mesela Winamp'ı yasaklayalım. Şöyle yeniden adlandır diyeyim. Bu sefer bire Winamp exe yazacağız. Aynen. Bir de V L C'yi yasaklayalım arkadaşlar. Şuradan tam ismi alayım ki tam bilmiyorum. V L C exe'ymiş. Yeniden adlandır diyelim. Bununla da işimiz bitti. ikiye de V L C exe'yi yapıştırıyoruz. Buraya dilediğiniz kadar üç, dört, beş diye gidebilirsiniz. Şuradaki anahtar zaten konuda gördüğünüz üzere verilmiş. Bazı arkadaşlar bunun kopyalanmadığını belirtiyorlar. Hemen arkadaşlar göstereyim. Bakınız fare ucunu şuradaki boşluğun üzerine getirdiğinizde View Source isminde bir şey çıkıyor. Bakın buraya tıklayın ve şu şekilde rahatlıkla kopyalayabilirsiniz. Konumuza geri dönecek olursak iki adet uygulamayı yasakladık. Bunlardan bir tanesi Winamp Exe, diğeri de V L C. Winamp'ı çalıştırmayı deneyelim. Bilgisayarınızı etkileyen kısıtlamalar nedeniyle diye giden uyarıyı tekrar verdi. Bir de V L C'yi deneyelim. Aynı şeyi burada da yapmaktadır. Tamam, yasakları kaldıralım. İkisini seçiyorum. Sil diyorum. Emin misiniz dedi. Evet dedim. Şimdi bir daha deneyelim Winamp'ı. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde çalışmaktadır. V L C'yi de deneyelim. Aynı şekilde V L C Media Player'daki yasak da kaldırılmış oldu. Evet arkadaşlar, herhangi bir yazılım kullanmadan ortak kullandığınız bilgisayarlarda kardeşinizin veya işte birlikte kullandığınız kişinin açmasını istemediğiniz uygulamaları bu şekilde kolayca yasaklayabilirsiniz. Bir kısa videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.